Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know. Really did.
Arkadaşlar tekrar uzun bir aradan sonra video çekmeye devam ediyoruz. Ee, yine tekim bugün. Şu an yeni açmış olduğumuz Pet Shop'ta bulunmaktayım. Bugün hem burayı tanıtacağız hem de uzun süredir görüşemiyorduk. Neler yaptık, ne yaptık? Bunun hakkında ufak tefek bilgiler vereceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bizlere destek amacıyla abone olmuş olacaksınız. Etkileşim açısından faydası olacak bize inşallah. Bekliyorum abone olmanızı. Arkadaşlar şöyle kamerayı bir döndüreyim. Uzun süredir video çekemiyordum. Yoğun bir çalışma içerisindeydik. Bir pet shop açmaya karar verdik ve faaliyete geçtik. Hemen bir ee, dükkan bulduk. Buranın içerisinin tadilatı, işte ürünlerin temini, bunlarla uğraşmaktan sizlere video çekemedim. Bugün kısa bir video olacak tahminimce. Ama bundan sonraki günlerde tekrar yine uzun videolarla devam edeceğiz. Şöyle ufaktan da o arada sizlere dükkanı göstermiş olayım. Gördüğünüz üzere e, kuş ürünleri mevcut, kuşlarımız mevcut. Bakın burada bir çift çok güzel bir yerli muhabbet kuşumuz var. Biri mavi, biri yeşil. Çok güzel eş oldular. Bunlardan kısa videolar çekeceğim size. Geceleri uyuma şekilleri çok güzel. Baş başa verip uyuyorlar güzel kardeşlerim. Ee, akvaryum ürünlerimiz var. Akvaryumlarımız var. Kedi tırmalama tahtalarımız var. Bakın kedi oyuncakları çok güzel kendileri. Böyle tasmalarımız. Bunlarla uğraşıyorduk. Bunları getirmeye, temin etmeye uğraşıyorduk. İnşallah sizler de iyisinizdir. Böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kısadan tanıtayım dedim sizlere de. Yorumlara yazarsınız. Sizler neler yapıyordunuz, neler yaptınız. Veya yerimiz güzel olmuş mu? Eksiklerimiz var. Yeni ürünlerimiz gelmeye devam edecek. Burada gördüğünüz gibi kuşlarımız var yine. <coughs> Kusura bakmayın. Ee, İlerleyen zamanlarda burası inşallah tamamen kuşlu olacak. Kanaryalar, sultan papağanları, cennet papağanları bulabilirsek kakadu getirmeyi düşünüyoruz inşallah. Papağan olarak biliyorsunuz dünyanın en zeki kuşlarından, belki en zeki hayvanlarından da diyebilirim. Bakın burada güzel bir standımız var. Balık standımız. Bunlar da böyle getirdik. Bugün inşallah yine yeni balıklarımız gelecek. Akşam onları yerlerine alacağız. Yerlerini alırken de aşılama videosu çekeceğim size. Yine buradan paylaşırız. Bir dahaki videomuzda da yerimizin nerede olduğunu, Sivas'ta neredeyiz, konumumuz neresi, onu çekeceğiz inşallah. Bakın böyle ürünlerimiz bu şekilde. Şöyle. Tarçın, tarçın buraya gelecek inşallah arkadaşlar. Tarçını tekrar yanımıza alacağız. Şu an için buraya getiremedik. Onun için de güzel olacak burası. İnsanların olduğu hareketli kuş sesleri. Ee, duruma göre bakacağız. Eğer sakin durursa serbest de bırakabiliriz tarçını dükkan içerisinde. Haylazlık yapmazsa tabii. Bırakıp gitmeye kalkmazsa veya. Şu an için böyle bir hazırlık yaptık arkadaşlar. Sizlere de bu arada kısa bir video çekeyim dedim. Uzun bir ara vermiştik. Kısa bir short videosu atmıştım dükkanla alakalı. Bakın bakın neler var diye. Bundan sonra video çekimlerine aralıksız devam ediyoruz. Sizlerden tek isteğim, izledikçe abone olun, beğeni yapın. Yorumlara nokta dahi olsa destek olma amaçlı nokta bile koysanız etkileşim olarak bizi ön plana çıkarmış olur. Daha çok izleniriz, daha çok büyürüz, büyük bir aile oluruz. Hem bizler için güzel olur hem de sizler için zevkli videolar çekmeye çalışacağım inşallah. Böyle olması daha iyi oldu. Bakın burada tekrar astronotlar var. Onları da göstereyim size. Şöyle küçük küçük astronotlarımız. Bunlar takriben yedi sekiz santim civarında. Ha biliyorsunuz astronotlar ayda iki buçuk santim kadar hızlı bir şekilde büyüyebiliyorlar. Burada mamalarımız var. Bu mamalarımızı sokak hayvanlarına, yani dostlara ücretsiz olarak müşterilerimize veriyoruz. Bulundukları mahalle, semt veya gördükleri yerde aç olduğunu düşündükleri hayvanlara versinler diye. Orayı da öyle bir stand yaptık. Şöyle kedi oyuncaklarımız var, fanuslarımız var. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bakın buradan bir kedi evi gözüktü. Hemen onu da çekelim. Bu tarafta yine kedi evlerimiz var. Görüyorsunuz.
Durum böyle arkadaşlar. Ee, şu an için videoyu kapatacağım. Akşam gelecek olan balıklara aşılama yaparken onu da çekeceğim sizler için. Balık aşılaması nasıl yapılır? Yunus balık, Yunus balığı gelecek. Onlar hakkında kısa bilgiler vereceğiz. Her gelen balık türünde sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm videolar çekmeye devam edeceğim inşallah. Sizler, <clears throat> sizler de inşallah izledikçe bilgilerden faydalanırsınız. Ee, kurduğunuz akvaryumlardan daha net sonuçlar alırsınız. Balık ölümlerini azaltmış olursunuz. Sizler için de faydalı olur bu şekilde. Yani yine kuşlar hakkında da bilgiler vereceğim. Muhabbet kuşları veya işte diğer türler geldiğinde nasıl beslenir, eş durumu nasıl olur, eşi nasıl seçer, yavru bakımı nasıl olur, kafes düzeni nasıl olur. Gerçi kafes düzeniyle alakalı bir video çekmiştim. Ee, onu izlemişsinizdir geçmişe dönük. Onu da tekrar yayınlarım. Ama yenilerini de çekebiliriz burada. Her türlü ürünümüz mevcut. Onlarla bir bir size böyle anlata anlata detaylı bir şekilde kuşlarınıza daha sağlıklı nasıl bakacağınıza dair onlar da çekmiş olurum. Tarçın geldiğinde e, köpeklerde günlük sağlık bakımı diyelim. Yani sağlık kontrolü diyelim. Öyle bir video çekeceğiz inşallah. Durum böyle. Şimdilik arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı, kanala beğeni atmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Videonun devamını ekleyeceğim Yunuslar'da inşallah. Arkadaşlar merhaba. Ee, dünkü çektiğimiz videonun devamı olacağını söylemiştim. Ee, şu an geldi Sarı Prensesler ve bir adet Demosoni geldi. Ee, içerisinde yunuslarımız var. Şu an aşılama yapıyoruz. Aşılama olayı gördüğünüz şekilde bir hava taşı koyduk. Balıklarımız havasız kalmasın diye. Devamında yine bir serum hortumuyla e, alacağımız tanktaki sudan gördüğünüz şekilde buraya böyle damla damla aşılama yapıyoruz. E, balıklar yoğun uzun bir süre bu kovada kaldıkları için strese girmişler, havasız kalmışlardı. Hava taşıyla da bir yandan hava vermek istedik. Sıkıntıya düşmeyelim diye. Bir adet firemiz var ama gelen balıklar efsane boydalar, efsane renkteler. Şöyle e, mavi bir demosoni var. Erkek, gayet büyük boy. E, renkleri de çok güzel oturmuş. Mavi, siyah, böyle açık mavi, koyu mavi tonlarında. Gördüğünüz gibi bu köşede bir tane erkek jumbo boy e, sarı prensesimiz var. Tam damızlık boyda.
Bunlar bu şekilde bir on beş yirmi dakika bekleyecekler. Alıştıktan sonra suyun oranları birbirine dengeledikten sonra e, balıklarımızı fileyle bir bir alacağız. Aldığımızda tekrar çekime devam ederiz. Şimdilik bu aşılama devam etsin arkadaşlar. Parça parça bir video oldu ama bomba gibi bir video oldu bence. Ee, Yunuslarla, sarı prenseslerle bir yer değişikliği yaptık. Balıklara kıyamadık. Burada küçük bir tankımız vardı. Buraya almayı düşünmedik. Ön vitrindeki astronotlarımızı buraya aktardık. Şimdi tekrar aşılama yaptık. Sarı prensesleri buradaki bir metrelik akvaryumumuza koyacağız. Burada daha net görüntüde olacaklar ve daha rahat bir yaşam alanı bulmuş olacaklar kendilerine. Burada zaten iki adet erkek sarı prensesimiz vardı. Bunlar kalite bakımından yeni gelen sarı prenseslerle kıyaslanamayacak durumdalar. Yeni gelen balıklarımız efsane kalitedeler. Ee, bu tankımızda gayet güzel hazırlamıştık daha öncesinde. Vitrin balığı gelir düşüncesiyle. Vitrin balıklarımızı bugün bulduk. Şimdi arkadaşlar sıra geldi balıkları yerine almaya. Arkadaşlar burada bir babamız var ki tam bir baba kendisi. İlk etapta onunla başlayalım. Bakın. Yine de görüyorsunuz zaten. Bayağı büyük, çok güzel bir damızlık erkek. İri boy. Sakin ol reis. Sakin ol şampiyon. Gördüğünüz gibi görüntü efsane oldu. Şimdi biraz durgunlaşacak. Bir on beş yirmi dakikaya kendine gelecek suya alıştıktan sonra. Tabi orada erkek erkeğe olunca bir sıkıntı çıkmayacak inşallah. Öbürleri problem yaratmazsa. Arkadaşlar çok güzel bir demosoni var. Yine o da damızlık. Sıra onda inşallah. Gel bakalım güzel kardeşim. Bu da bir baba. Evet, evet. Sensin, sen, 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 sen. Evet arkadaşlar bunun da renkleri şahane durumda. Böyle ışıl ışıl maşallah diyelim. Sizler de bir maşallah esirgemeyin. Efsane bir erkek. O da yerini buldu. Gördüğünüz gibi şahane balıklarımız oldu. Bir tane de Yunus girdi araya Demosoni'yi alırken. O da yavru Yunuslarımızdan. Şimdi sıra geldi diğerlerine. Bunlar o kadar iri değiller ama yine boyut olarak gayet güzel durumdalar. Bu sefer tek tek almayacağız. Hepsini bir alabilirsek inşallah. Şöyle kalabalık bir boyda. Ay maşallah, ay maşallah. Gördüğünüz gibi rengarenk. Tabii fileden de çıkmak istemiyorlar. Şöyle.
Maşallah hemen uyum sağladılar. Gayet güzel, renkler şahane. Çok güzel oldu bu tankımız. Sizler de tanklarınızda görmek isterseniz bekleriz. Burada bunların satışını yapacağız inşallah. Bu, bu serinin devamı daha çok gelir arkadaşlar. Bu kalitede balık bulmak zor ama biz bulduk inşallah. Daha iyilerini de bulacağız. Gördüğünüz üzere efsane şekilde doluyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geldi mi balıklar?
Evet, geldiler kendileri şahanelere. Bunlar da son üç tane arkadaşlar. Bunları da yerine aldıktan sonra seyir başlayacak. Biz seyredeceğiz. Sizler de satın alacaksınız inşallah. Gayet güzel bir görüntü oldu. Şimdi kardeşim size daha detaylı çekim yapıyor. Çok net, çok kaliteli bir balık. Damızlığı gördünüz. İri boy, harbi damızlık.
O taze balıklar geldi değil mi?
Evet abi, geldiler. Arkadaşlar videoyu şimdilik burada kapatıyorum. Devamında gelecek yine. Devamını çekeriz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz videoya. Biraz parçalı oldu ama şu an için yeni gelen her türde bir video çekmeye çalışıyorum. Hepsini birleştireceğim. İnşallah güzel bir video çıkar ortaya. Ee, şu an tavşanlarımız geldi. Onları göstermek isterim sizlere. Böyle gördüğünüz gibi tavşan kardeşler yemeklerini yiyorlar güzel güzel. Çok evcil oldular. Oğlum sağ olsun burada oynadı biraz. İnsana alıştılar hemen anında. Bayağı da hareketliler. Güzel güzel şöyle yaklaşayım biraz da sizler için. Gördüğünüz gibi. Bunların yuvalarını da böyle biraz geniş ayarladım. Rahat etsinler. Her ne kadar kafeste olsalar da, bahçe ortamı olmasa da en azından rahat bir şekilde dururlar. Hemen yanlarına döndüğümüzde gördüğünüz gibi burada kuşlarımız var. Kuşlarımızda da yeni türler geldi. Bunlar da böyle göstermiş olayım sizlere. Bakın görüyorsunuz rengarenk. Burada da bir çift eşli kuşumuz var. Bunları ben kendim eşe attım. Çok güzel anlaştıklarını fark edince ayırayım dedim. Ayırdım, bu şekilde eş oldular. Diğer kuşlarımız içlerinde bugün gelenler var. Onlar da biraz daha alışırlarsa ortama yarın için bayağı gayet canlı olacaklar diye düşünüyorum.
Diğer türleri biliyorsunuz zaten. Ee, balıkları araya parça parça yerleştireceğim ben. Elimizde olan türleri. Şimdilik video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.